ÖZLEDİM. Hani var ya yokluk günleri, paylaştığım lokmaları özledim. Gurbete düştüğüm zor günlerimde açılan o yatakları özledim. Televizyon ve telefon yoktu ya, yapılan hoş sohbetleri özledim. Sokaklar, arsalar oldukça boştu. Oynadığım oyunları özledim. Gıdalar o kadar saf temizdi, domatesteki kokuyu özledim. Evlerde musluktan sular akmazdı, çeşmelerdeki kavgayı özledim. İnsanlar bir mahallede yaşardı, gidip gelme komşuluğu özledim. Söylenen sözler, vaatler senetti, verilip tutulan sözü özledim. Arkadaşlar toplanırdık bir ara, paramızı paylaşmayı özledim. Büyük küçük birbirimizi sevdik, yardımlaşmayı, saygıyı özledim. Sevgiler riyasız ve samimiydi. Hisleri açıklamayı özledim. Aşklar ve sevgiler safça temizdi. O güzelim duyguları özledim.